Karpuz, çilek, nar, elma, daha neler var daha. Gönül rahatlığıyla sen de o Kızılay'la.
Lezzetin kaynağı Kızılay Aromalı'nın sunduğu Bizim Çocuklar'a hoş geldiniz. Koruyucu içermeyen Kızılay Aromalı bu yaz kadrosunu korumakla kalmadı. Transfer sezonunda kadrosuna birbirinden lezzetli doğal meyve aromaları ekledi. Karpuz, çilek, nar, elma, limon ve mango ananas gibi yıldızlara sahip Kızılay Aromalı kadrosunu guava, cool lime ve berry hibiscus gibi tropikal lezzetlerle güçlendirdi. Siz de Kızılay Aromalı'nın doğal meyve aromalı lezzetleriyle Euro 2024'ün tadına varın. Zindeliğin, lezzetin ve ferahlığın kaynağı Kızılay Aromalı.
Avrupa Şampiyonası finallerinde herkes gibi ben de kendime göre bir 11 yaptım ama benimki biraz alternatifli bir 11 olacak. Çünkü bazı maçları favori gibi oynamak zorunda olacağız. Bazı maçlarda biraz daha bekleyerek oynayacağız. Biraz parantezli bir 11 ama kaleden başlayacak olursak kalede hiçbir kalecimiz çok formda geçirmedi sezonu ama ben Mert'i tercih ettim. En azından Polonya maçında da daha iyi gördüm sezona göre, sezon performansı geneline göre daha iyi gördüm. Savunmanın sağında eğer favori olduğumuz bir maç oynuyorsak Mert Müldür'ü, eğer bekleyerek oynayacaksak Kaan'ı tercih ettim. İçindeki stoper olarak Merih'i, yanındaki stoper olarak ki işte yeni arkadaşlarımız şef stoper diyorlar. O mevki içinde Abdülkerim Bardakçı'yı düşündüm. Savunmanın solunda Ferdi Kadıoğlu. Stoperlerin önünde orta saha için İsmail, yanında Hakan Çalhanoğlu, sağ tarafta Arda Güler, sol tarafta Barış Alper. Eğer bir favori olduğumuz bir maçtan bahsediyorsak Santfor, Semih Kılıçsoy, onun arkasına kırılacak, biraz sola kırılacak. İkinci forvet olarak da Kenan Yıldız'ı düşündüm. Ama bekleyerek oynayacağımız bir maçsa orta sahayı bozmayacağım. Yine İsmail ve Hakan Çalhanoğlu olacaklar. Sağ tarafta İrfan Can Kahveci, orta sahanın önünde Arda, sol önde Barış Alper Yılmaz, santfor olarak da Kenan Yıldız'ı tercih edeceğim.
Evet, Avrupa Şampiyonası'na çok az süre kaldı. Hazırlık maçları oynadık. İtalya ve Polonya oynadık. Tabii ki daha önce de kafamızda bir 11 vardı. Montella'nın da muhakkak var. Benim favori 11'im Avrupa Kupası, Avrupa Şampiyonası'na başlarken kalede Mert. Sağ bek Mert Müldür. Stoper'de çok gidip geliyorum ama Abdülkerim ve Merih stoperlerde. Sol kanat tartışması, sol savunma Ferdi Kadıoğlu. Orta sahada Hakan Çalhanoğlu, yanında İsmail Yüksek ve önlerinde Arda Güler. Sol kenar Kenan Yıldız, Sağ kenar, özellikle bu maçı özel onu vurgulayayım, İrfan Can Kahveci. Santrfor'da da çok düşündüm, çok aradım. Ben yine de Barış Alper'le başlarım. Söylemek gerekirse Mert, kalede Mert, Mert Müldür, Merih, Abdülkerim, Ferdi, Hakan, İsmail, Arda Güler, Kenan, Barış Alper Santrfor, sağ kenarda İrfan Can Kahveci.
Evet, Avrupa Şampiyonası'nda sakatlıklar, son seçimler baktığımda kadronun tamamına şu anda benim favori 11'im şudur. Kalede Mert, sağ bek Mert Müldür, sol bek Ferdi Kadıoğlu. İki stoperim, ikisi de Galatasaray'dan. Abdülkerim Bardakcı, Kaan Ayhan. Orta saha İsmail Yüksek, Hakan Çalhanoğlu. Önlerinde Arda Güler. Sağ açıkta, sağ çizgide önde Barış Alper. Sol önde Kenan Yıldız. Santraforumda Cenk Tosun.
Benim efendim nacizane görüşüm Avrupa Şampiyonası için. Ya kalede kim daha formdaysa o. Kalecimizin seviyesi çok yakın. Onu ve hoca bilir. Ha ben illa birini söyleyeceksem Mert'le başlarım. Gürcistan maçı Barış Alper sağ bek. Ofansif sağ bek tabii. Ekstra bir sağ kanat. İrfan Can sağ ön. Kaan Ayhan yanında Apo Kerim kardeşimiz stoperde. Ferdi sol kanatta. Hakan Çalhanoğlu'nun yanında İsmail. Onların önünde Arda Güler. İrfan Can sağda dedim. Kenan Yıldız solda. Arda'nın önünde de Gürcistan maçında Semih'le başlarım. Kalan maçlarda örneğin Portekiz maçı Zeki sağ bek, Barış Alper santrafor. Ne güzel Barış Alper gibi bir jokerimiz var. Zevkli olmalı onun teknik direktörü olmak.
Milli takımın Euro 2024'teki ideal 11'i bence maçtan maça değişecek. Gürcistan'da başka oynayacağız, Portekiz maçında başka oynayacağız. Ama ideal 11'i şu anki takımın Montella'nın tercih edeceğini beklediğim 11'i söyleyeceğim. Kalede Mert, sağ bekte Zeki, sol bekte Ferdi, stoper ikilisinde Merih ile Abdülkerim'i oynatacağını düşünüyorum. Önlerinde İsmail ve Hakan Çalhanoğlu. Tabii İsmail sağlamsa, sakatlığı atlattıysa tamamen. Forvet arkasında Yusuf Yazıcı'yı bekliyorum. Sağ önde Arda Güler. Duruma göre İrfan Arda değişebilir. Sol önde Kenan ve Santrfor'da da Barış Alper Yılmaz şeklinde bir 11 bekliyorum. İlk Gürcistan maçında böyle başlayacak bence milli takım.
Bana göre milli takımımızın favori 11'i kalede Mert Günok, savunma hattımız Zeki Çelik, Merih Demiral, Kaan Ayhan'ın sakatlığı sebebiyle söylüyorum bunu. Oynayacak mı oynamayacak mı tam olarak belli değil. Abdülkerim Bardakcı, Ferdi Kadıoğlu.
Hakan Çalhanoğlu, İsmail Yüksek, Orkun Kökçü, Arda Güler, Barış Alper Yılmaz ve Kenan Yıldız.
Benim Euro 2024'te milli takımımızın sahaya çıkmasını beklediğim 11'imse şöyle. Kalede Mert Günok, sağ bek Zeki Çelik, stoperler Abdülkerim Bardakcı ve Kaan Ayhan, sol bekte Ferdi Kadıoğlu, orta sahada İsmail, Hakan Çalhanoğlu, Arda Güler, kanatlarda sağ kanatta İrfan Can Kahveci, sol kanatta Kenan Yıldız ve forvette Barış Alper Yılmaz.
Bence milli takımımızın ideal 11'i şöyle. Kalede Mert Günok, sağ bekte Mert Müldür, sol bekte Ferdi Kadıoğlu. Abdülkerim tartışmasız stoper hattının bir numaralı adayı zaten. Yanında sağlıklı olduğu takdirde Kaan'ı da kullanabilirdim. Merih'i yazıyorum şu anda. Önlerinde bir kesici İsmail Yüksek, takım kaptanı Hakan Çalhanoğlu yanında. Ben Arda Güler'i onların önlerinde kullanırım. Sağ tarafta da İrfan Can Kahveci'yi kullanırdım. İkisinin arasındaki uyumu da elde etmek amacıyla ve Barış Alper Yılmaz'ı daha çok sol kanatta kullanırdım. Bence en iyi mevkisi orası ve ileri uçta Kenan Yıldız olarak tercih ederdim.
Bana göre A milli takımın Euro 2024'teki ideal 11'i şöyle olmalı. Kalede Mert Günok ideal görünüyor şu andaki performansıyla. Sağ bekte Zeki Çelik'i kullanabiliriz. Sol bekte çünkü Ferdi'yi kullanmamız gerektiğini düşünüyorum. Hücum bindirmelerinde etkili ve Zeki ile beraber asimetriyi sağlayabiliriz. Stoper tandemi bizi bayağı zorlayacak gibi görünüyor. Ama eldeki oyunculara baktığımızda ben olsam Abdülkerim Bardakcı ve Ahmetcan Kaplan'la başlarım açıkçası. 4-2-3-1 formasyonunu kullanıyoruz. Önlerinde İsmail ve Hakan Çalhanoğlu. Hakan top kullanımı, İsmail kesicilik ve tempo. Onların önünde 10 numara pozisyonunda İrfan Can Kahveci'yi yazarım. Sağ kenara Arda Güler'i yazarım ve bu iki oyuncunun sağ içi rotasyon yapmasını isterim. Sol kenara Kenan Yıldız'ı yazarım. Onun atletizminden ve dribling, topla driblinginden faydalanmak için. Santrafor'a da hem gücüyle hem koşularıyla hem de bence bitiriciliğiyle de Barış Alper Yılmaz'ı yazarım.
Karpuz, çilek, nar, elma, daha neler var daha. Gönül rahatlığıyla sen de o Kızılay'la.